Hasta flowlar tenimden, geçtik Batu'yla içinden hmm. Baby seninle ben foto çekilmem. Yakışır bembeyaz kefen. Aldım vardı bak gören, bizi dinlerken oldu bak ölen. Yapıyoruz dumanlar şölen. Göklerin arasına dümenler döner. Bizdeyse yok hiçbir şeyde fren. Dumanlar hep tüter tüter. Aldım anamdan helal. Şimdi de Chanel. Yapmadım okulda final. Bir sözünden dönen, zengin olmadan ölen. Spora gitmedim ama roranı. Paralar cebimde epey bir kalın. Kahve içmeden de baktım falı. Şimdi yanımda güzel bir kadın. Buralara kadar attım bin adım. Şimdi ise arkama bakamam canım. Ayakkabım üstüm buz gibi kanım. Azer baba söyle dardayım. otuz beşe beş şalli. Olduk beyefendi. Ee, kırr. Paraları saymak da derdim.